Herkese merhaba arkadaşlar. Buster Biladerlerin bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bu video biraz daha farklı bir video olacak. Böyle biraz daha ne var ne yok şeklinde. Yeni gelen kartlardan haber verdiğimiz, bazı haberleri okuduğumuz bir e, ana haber bölümü gibi bir içerik yapalım dedik. Neden böyle bir içerik yapma gereği duyduk? Çünkü arkadaşlar Dune, yani Duelist Nexus kutusundan çok güzel kartlar geliyor ve bazı kötü kartlar da geliyor da işte. Muhtemelen editleyip atmış olurum zaten de bu sabah bir Unchained support'u geldi e, oyuna. Ondan gazlandım. Unchained support'u bayağı hoşuma gitti. Öyle bir baştan e, başlayalım dedim. Şimdi ilk haberimiz burada Rex Raptor. <clears throat> Rampages forth once more e, diyor. Yeni gelen dinozor kartların göreceğiz burada. Dinozor supportları var. Ne diyor? Sizle beraber okuyorum bu arada. Can only special summon with the first effect of this card. Okay. Okay. Control no monsters can, tamam. Fena değil. Yani boş size special. Yani. This card no special. You can target one monster on the field attack lower than this card. Oo. Destroy mekanizması çalıştırıyor. Fena değil. Yani. Fena, gerçekten fena değil. Bu ne yapıyormuş? King Rex the Dragon King. When this card, when this attacking card destroys an opponent monster by battle, you can make this card gain. Ha. Canavar yok ederse ee, bir tane daha saldırıyor. Once per turn, except during this now you can target up to two monsters. Hmm. Kendi savunulamadığı tur dışında iki tane papı var. Yani otuz iki atak e, bence bir şey çok, çok daha <laughs> iyi bir e, saldırı tercihi olur. Bilmiyorum. Burada level dörtlük bir e, jenerik kart var. Second effect'i bir kere kullanılıyor. Senin canavarın rakip e, canavarını, senin dinozorun rakip canavarını canavarla böyle ne oluyor lan? <laughs> Savaşla yok edip mezarlığa gönderirse bir detach yapıyorsun, bin veriyorsun. Daha sonra bu bin atak kazanıyor. Bak fena değil. Bir bulking şeyleri geldi mi? <laughs> Komboları geldi mi? If this Xyz summoned card is destroyed, yok olursa o target bir kart destroy artı bin damage daha. Burn. Yani ee, pure olarak dinozor mu bilmiyorum ama burn destelerinde ya da böyle gimmick destelerinde falan kullanılabilir diye düşünüyorum. Grinosaurus The Magic Hat Cannon bu arada bayağı hoşuma gitti artwork. <laughs> Yani Jurassic Power. Continuous spell'imiz var bir tane. You can only use third effect once per turn. Tamam. üç yüz atak kazanıyor dinozorlar. Oo. Level beş ve yüksek dinozorları tribute'lamadan normal summonlayabiliyorsun. Okey. Yani normal summon U C T <laughs> korkunç olur ama hala U C T'ye gidiyor kafam. Uh, you can send one dinosaur from your hand or face of field to the graveyard, add one dinosaur. Oo, dinozor search. Altta da şeyleri var. Ee, oo, Dogoran search'lüyor. Kaiju search'lüyor. Enteresan. Rowan Dragon, Dogoran, Dual Beast Tyranno, Elemental Giant Rex. Okay. Hyper Hammerhead, Jurrac Monoloph, Jurrac Protops, Mad Sword Beast, V X, Samurai Cavalry of Reptier ve Two-Headed King Rex. Valla e, Giant Rex ve e, Kaiju benim ilgimi çekti. Hani Tyranno belki güzel bir starter olabilir, bilmiyorum. <clears throat> Jurassic Power kullanılır mı emin değilim ama. Yüksek ihtimalle kullanılır ama ya. Yani bedavadan bir search şimdi bilemem. Dino player'lar yazın aşağıya. Ha, yukarıdaki iki King Rex de eklenebiliyormuş bununla. Transcendental Evolution Pill Beta. Yeni bir Evolution Pill kartı görüyoruz burada. Bir normal spell. You can only activate one card with this name. Tek bir kere e, aktive edebiliyoruz. Once per turn. Bu üstündeki Rediffusion şeyi falan mı? Wow. Elden iki canavar e, ya da sağdan iki canavar totalde olmak üzere. En azından bir tanesi dinozor olacak. Tribute ediyorsun. Bir dakika, bu kart iyiymiş ya. Extra deck'ten e, Dina, Dragon, Dinozor, Sea Serpent ya da Wyvern canavarları dışında level beş ya da üstü dinozor e, summonluyorsun ve gereksinimi de o atağın e, tributed ataklardan yüksek olması. Şimdi. <laughs> Bunun bin altı yüz falan olsa iyi o zaman ya. Oo, iyi. Yani bunun şu anda şeylerin aklıma gelmiyor ama Dinomorphia falan getirirler mi bunlar? <laughs> Aklıma geldi sadece. Ya da yeni şeyler vardı. Dinozorlar vardı ekstra deck'te. Belki, bilmiyorum ama güzelmiş. Hoşuma gitti. Geçelim. Evet, uzun süredir e, gözüme kestirdiğim, hatta Efe'nin de kurmak istediği bir desteydi. Infernoble Knights. Arkadaşlar, handloop yapan build'inin e, artık aramızda olmaması bizi birazcık üzse de e, yeni endboard'ların hiç fena olmadığını görüyoruz e, Infernoble Knights'la. E, yeni gelen kartlarla. Şimdi hemen okuyalım. Burada e, bir adet Evet, Ricciardo diye bir kartımız var. Infernoble Knight isimli. Kendisi level bir tuner ve beş yüz atak sıfır defansa sahip. Level bir tuner on numara abi. İşte görmek istediğimiz hareketler bu. <laughs> Ee, bir ve ikiyi bir kere kullanıyorsun. You can banish this card from the graveyard. Mezardan banishliyorsun. Special summon one level four or lower fire monster from your hand as a tuner. Hmm. Elden level dört ya da düşük fire şeyi warrior canavarı tuner olarak çağırıyor. Okay. This card is normal or special summon. You can target one uh, level four or lower fire monster in your graveyard. Special summon. Except uh, warrior diyor. Warrior'dan kilitliyor. Mezardan uh, level dört ya da altı Fire Warrior çağırarak. Fena bir kart değil bence. Yani normal or special'da bu hareketleri yapması bence okey. Ricardetto'yu sevdik. Ee, Infernoble Knight Turpin. Bu kartın build'lerde kullanıldığını gördüm. Şimdi Ricardetto'dan emin değilim. Turpin'den eminim. Hemen okuyalım. Kendisi e, level dört Warrior canavar. Fire tabii ki. Bu tuner değil. You can only use bir ve iki efektine e, once per turn kullanıyoruz. Eğer ekip kartlı bir canavar kontrol ediyorsak elden ya da graveyard'dan summonlayabiliyoruz. İyi, bayağı iyi. Zaten ekip kart dolu. Mezardan gelirse de e, mezara gittiği zaman ya da sahayı terk ettiği zaman banishliyoruz. Mezardaysa bu kart bir tane warrior canavar targetlayıp kendisine ekipliyoruz. İyi. Ve aa <laughs> Ve ekiplendiği e, canavar synchro materyal olarak kullanılacaksa tuner sayılıyor. Güzel. Tuner sayılabiliyor. Şimdi öyle bir opsiyon da var. Turpin güzelmiş. Kombolarda çatır çatır gider. Şimdi geldik. Angelica Princess of Noble Arms denilen yeni bir synchro karta arkadaşlar. Fire Warrior Synchro. Tahmin edebileceğiniz üzere. Ee, ilk ve ikinci efektine once per turn kullanıyoruz yine bunun da. Eğer bu kart special summonlanırsa Infernoble Knight Emperor Charles ismi geçen bir kart ya da Horn of Oliphant kartını searchliyoruz. Eğer bir kart veya efekt bu kartı targetlamak için aktifleşirse veya bu kart e, bir atak target olursa Quick Effect, you can send one fire monster. Oo, bildiğin Redoer bu. <laughs> Bir tane fire canavar Fire Warrior dumplıyor. E, Redoer yapıyor kendisine. Banish yapıyor until the end phase'e kadar. Sonra e, bir Roland ya da ya bir Roland'ı desteden ya da extra deck'ten çağırıyor Roland canavarı. Güzelmiş. Hemen T M'de orada bakalım. Roland'ın sevgilisi olduğu için geliyor. Bak. Bak sen şu işe. Evet. Charlemagne ya da Charlie diyebileceğimiz link kartı bu. Bak, enteresan bir link kartı arkadaşlar bu. Yani zaten gelme kondisyonu bir level dokuz.
Infernoble Knight Emperor Charles equipped with Equip card. Yani level bir olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu bir starter level biri değil. Böyle League biri değil pardon. Yani equiplenmiş bir level dokuz Infernoble King Emperor Charles e, Synchro kartının e, mezara gitmesiyle gelen bir kart ama güzel. Nasıl güzel? E, if this card is link summoned, link summonlandığında bu kart. Bir tane Infernoble Knight Emperor Charles kartını Graveyard'dan targetlıyoruz. Aynı isme sahip oluyor bu. Ve efektleri de o isme sahip oluyor. Ve kendi o kartı üzerine equipliyor ve beş yüz atak kazanıyor. Ve aynı şekilde arkadaşlar e, Spell Trap Negate'i var. Once per turn olmak üzere. Quick effect. Ama sub once per turn olduğu için birden fazla Charman getirirsek, Charlie getirirsek sahaya birden fazla efektimiz oluyor. Almas diye bir kart var burada. Bir equip kartı. Eğer bu kart e, bir canavara equiplenmiş olursa bir tane Infernoble Arms equip spell'ini e, desteden ya da Graveyard'dan bir canavara, uygun bir canavara equipliyoruz. Sonrasında bu kartı e, destroyluyoruz. Eğer bu kart e, equiplendiği canavar mezara gittiği için mezara gittiyse bench'ten bir tane Fire Warrior alıyoruz. Bilmiyorum artık e, şeydeki kombodaki yeri nasıl ama fena bir kart gibi gözükmüyor, bilmiyorum. Evet, yeni Field Spell. Arkadaşlar bu Field Spell'in güzel olduğunu duydum. Bu arada Infernoble testlemek istiyorum. Bizim test serimiz vardı. Eğer gelsin istiyorsanız aşağıya yorum atabilirsiniz. Fire Warrior'lar beş yüz atak kazanıyor. Once per turn you can pay on iki bin, of be, ne on iki bin, <laughs> bin iki yüz yaşam puanı verip bir Noble Arms kartını searchliyoruz kendisi hariç. Once per turn bir tur, turda bir kere olmak üzere. Eğer bu kartın ikinci efektini kullandıysak bir tane Noble Knight canavarını Spell ve Trap Zone'dan targetlıyoruz. Special summonluyoruz. Eğer aktivasyonda e, Infernoble Knight Emperor Charles yoksa Warrior'a kilitleniyoruz. Enteresan. Bilmiyorum yani. <laughs> Ama şey güzel. Hani equiplenmiş bir Noble Knight'ı sahaya çağırmak iyi fikir. <laughs> Bir tane trap var, normal trap. Trap'in artwork'ü çok hoşuma gitti. Yani tam bir şey. Ne onun adı? Designer table'ı kartın artwork'ü tasarlanırken böyle farklı bir artwork tasarlanmış. Artworkception olmuş burada. Epi-, The Epic Poem of Charms isimli bir trap var burada. Birinci ve ikinci efektini bir kere kullanıyoruz. Elindeki bir Noble Arms Equip spell'ini reveal'lıyorsun. Sonra desteden bir tane Infernoble Knight canavarı desteden ya da elinden special'lıyorsun. Sonra elindeki equip kartı ya onun üzerine equipliyorsun ya da mezara gönderiyorsun. Bilmiyorum oynanıyor mu? Bence güzel, fena değil. Bunu mezardan banishliyorsun sonra. Infernoble Knight Emperor Charles'a bir tane equip desteden ya da elden Noble Knight canavarı ve beş yüz atak veriyor. Bu Charlemagne'a yapıştırılırsa, çünkü o da öyle geçiyor ya ismi olarak.
Mezardan banishleyerek böyle bir şey yapılabilir. Arkadaşlar, benim hoşuma gitti. Kesinlikle bir potansiyeli var Infernoble Knight'ların. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz. Ama ben testlemeyi düşünüyorum. E, testlerken de video atmaya e, özen gösterebilirim duruma göre. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, yani evrimsel bir süreç yaşanıyor şu anda ve e, Reptile ve dinozorların devri tekrardan geri geliyor diyebiliriz. Bu sefer e, Evoltile kartları var karşımızda. Yeni kartlar. Bu e, level iki Fire Reptile canavar ve kendisinin efektini sadece bir ve ikinci efektini bir kere kullanabiliyoruz. Eğer normal ya da speciallanırsa bir tane Evoltile canavarı elden ya da Graveyard'dan face down defense'te summonlanıyor. Hmm. Sonrasında main phase'de bir tane Evo Force ya da Evo Instant kartını setleyebiliyoruz. Eğer bir e, kart battle ya da kart efektiyle yok olacaksa bir tane Tribute e, Reptile ya dinozorluğunu koruyabiliyoruz. Aslında güzel bir korumaymış bu. Ne hoşuma gitti. Ve bu once per turn değil galiba. Enteresanmış lan. Üçüncü efekti once per turn değil gibi. Değilmiş. Burada Evolzar Rise e, diye bir level dört Fire Dinozor canavarını görüyoruz. Dinozor ve Reptile supportları iyi gidiyor. <laughs> Şimdilik. Yani benim hoşuma gitti. bir ve ikiyi hard once per turn kullanıyoruz. Eğer normal ya da special alırsa e, Evolutionary Bridge ya da Evo Singularity kartını directly set edebiliyoruz desteden. Ne olduklarını bilmiyorum. Aşağıda muhtemelen... Yok yok. Birazdan bakacağız. <laughs> Eğer bu kart normal summonlandıysa ya da e, Fire canavarının efektiyle special summonlanmışsa ve yüzünü kontrol ediyorsak, koşul bu. Bir tane Fire Reptile Dinozor dumplıyoruz mezara desteden. O sonra type değiştiriyoruz iki tane canavarı. Güzel. Type ve level'ını değiştiriyoruz gönderdiğimiz canavarın iki tane. O da sanırım bizim Evolzar Raz'ımıza çıkmaya sebebiyet veriyor. Hemen bakalım. Güzelmiş bu arada. Evol Kaiser daha güzelmiş lan yalnız. Şeyden. <laughs> Evolzar'dan. Daha güzel bir isimmiş. Enteresan. Niye değil? Yani lokalize isimler abi zaten. Bilmiyorum ya. Evol Kaiser olsaydı şöyle çok şey olmaz mıydı? Havalı olmaz mıydı? Oo. Materyali varken bu kart e, monster efektlerle targetlanamıyor. Güzel. E, kart veya efekt aktifleştirildiği zaman iki materyal detachliyoruz. Bir e, kart targetliyoruz. Negateliyoruz efektlerini. Tur sonuna kadar. O Reptile ve dinozorsa e, equiplenmiş şeyler, kartlar. E, bir yerine iki ve bu once per turn deyin. İki yerine bir. Aa, güzelmiş lan. Bu Xyz. Yani iki tane monster, monster negate dedik. Kart negate ya. Yani face up card negate. Bayağı iyi. Benim bayağı hoşuma gitti. Evolzar Raz dediğimiz. Valid. Evolutionary Bridge kartına bakıyoruz.
Bir trap kart arkadaşlar. Yani Monster you control target for attack. Bir canavarımız targetlanırsa atak için bir tane Evoltile canavarını special summonluyoruz ve e, atak target'ı o karta yönlendirip Battle Phase'e devam ediyoruz. Evolutionary Breach buymuş. Evo Singularity neymiş? Bir tane Evoltile canavarı targetlayıp ve mezardan bir tane Evolzar canavarı targetlayıp bir tane Evolzar Xyz'i ekstradan getirip attach. Oh, level'ına level'ına bakmıyor. Güzelmiş. Ee, Evolkaiser olan <laughs> diğer Xyz'i getirebiliyoruz Evo Singularity ile. Güzel. Ve bunun hani direkt olarak searchlenmesi de hoşuma gitti. Bu desteden bir şeyler çıkabilir. Bilmiyorum. Geçelim. Evet arkadaşlar. E, pastane archetype'ımıza geldik. Bunun daha önce içeriğini yapmamıştık ama bildiğinizi düşünerek e, arkadaşlar yeni böyle yenilebilir kartların Yugioh'da duyurulduğunu söylemek isterim. Ve burada da karşımızda <laughs> Nemoralia Realize mi? Realizer. Böyle kalın bir Amerikan aksanıyla Realizer diyelim. The Dream Materializer Sleeping Princess diyoruz. Kendisi level on Light Fairy Effect Monster. E, Ata bin beş yüz, defansı üç bin. Ne yapıyormuş hemen sizle beraber ben de öğreneceğim. bir ve ikinci efektini Hard Once Per Turn kullanıyoruz. Eğer bu kart elimizdeyse bir tane kontrol ettiğimiz canavarı targetlıyoruz. Kendisini destenin en altına gönderiyoruz ve bu kartı summonluyoruz. Bu kart special summonlandığı zaman bu iki efektten birine etkinleştireceğiz. Ee, bir tane Dreaming Nemoralia e, ekleyeceğiz elimize. Elden ya da face up olarak extra deck'ten Pendle gibi. Ee, ve bir tane face up canavarı ya da bir tane face up canavarı face down, yani Book of Moon atıyoruz bir tane karta ve e, her face down kart için extra deck'teki yüz atak kazanıyormuş. <clears throat> Bu kart Dreaming Nemorelia'nın ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağız birazdan. Burada da Reveil Nemorelia's Dream Archer Reveil. Bu e, level on Dark Beast Effect Monster ve iki bin beş yüz atak ve defansa sahip. Yine Hard, Hard Once Per Turn bir ve ikinci efekti. Eğer bu kart elimizde veya Graveyard'daysa üç tane extra deck'ten kart e, face down olarak banishleyip Dreaming Nemoralia dışında kendisini special summonluyoruz. Elden ya da Graveyard'dan ve Pendulum'a kilitleniyoruz bu kartla beraber. S- sağdan ya da elden bir diğer e, level on Beast canavarı mezara göndererek e, bir tane Nemoralia trap'i direct olarak setleyebiliyoruz. E, Reveil ya da Réveil is French for alarm clock or wake up. Okay. Nemoralia Luv diye bir trap var burada. Ee, bir ve ikinci efektini once per turn olarak kullanıyoruz. Ya bir tane e, Nemoralia canavarı ya da e, bir tane level on Beast canavarı elden ya da deck'ten, desteden defense pozisyonunda special summonluyoruz ama tur sonunda elimize geri bounce kanıyor. Bu kartı banishlersek mezardan bir tane face up canavarı e, atağını düşürüyoruz. Ne kadar atağını düşürüyoruz? Each of your cards currently banished face down. <laughs> Bu kart acaba Desires'ı ne kadar güzel oynar bilmiyorum. Sizlerle beraber hizmet sona ermedi ya. Dreaming Nemorelia'ya bakacağız. Evet, Dreaming Nemoralia. Kendisi bir pendulum kartı.
Level bir ve sekiz efekti var. sekiz scale'ı var efekti ne? Fathom efekti once per turn. Ee, bir tane continuous spell'i desteden ya da graveyard'dan face up place'liyoruz bir yere. Ve eğer bunu yaparsak kendisine face up olarak extra deck'e atıyoruz. Dreaming Nemorelia'yı daha sonra summonlayamıyoruz ama. Monster efekti de kendisi normal summon alıp setlenemiyor. Must be special summoned from uh, your face up extra deck by having no cards in your extra deck other than Dreaming Nemoralia. Enteresan bir mekaniği var. You can only sp- uh, special summon Dreaming Nemoralia once per turn. Way, if this card is special summoned, you can banish up to one card in your opponent's control. Oh, oh non-target bir de. Non-target banish. Hoşuma gitti. Bunu inceleyebilirim daha sonra arkadaşlar. Yani genel bir deck olarak buna bir şey yapabilirim. Ee, tekrardan bakabilirim. Evet, eğer e, Discord kanalımızda varsanız e, bunu daha önce atmıştım zaten. Hatta ne atmıştım diye hatırlıyorum. E, Ursarctic ve Drytron kartlarına iki tane support geldi arkadaşlar. Celestial Polar Illuminite Drytron Alpha Ultimate Knight of Alpha Ursatron. Bu sanırım en uzun kart isimlerine eklenebilir. <laughs> Bu kartın lokalize ismi. Gerçekten okurken yoruldum. Kendisi level seven bir Water Machine Effect Monster. Atak iki bin ve defansı yedi yüz. Zaten Ursarctic kartlarını biliyorsunuzdur arkadaşlar. Dark Synchro yaptırıyor bize. Cannot be normal summoned or set, must be special summoned by a card effect. Eğer bir kart efektiyle special summonlanırsa, ki zaten o şekilde special summonlanmak zorunda, kendisinin efekti çalışıyor. Eğer Ursarctic ya da Drytron kartını kontrol ediyorsak kendisi dışında kendisini special summonluyoruz. Yani kendi efektiyle geliyor aslında. Hani burada anlattığı o sinema, bu anlattığı hikaye bu yani. Yani sahaya geliyor. Sonra then you can add one Ursarctic or Drytron spell trap from your deck to your hand. Ursarctic'te oynanacağını hiç düşünmüyorum. Ursarctic'in oynanacak bir deste olduğunu hiç düşünmüyorum şu sıralar. Yani bilmiyorum artık. Testleriz de yani çok böyle potansiyel vaat eden bir deste değil ne yazık ki. Fakat Drytron'da arkadaşlar bu kart direkt olarak Drytron Spell Trap searchlediği için ve bir body olduğu için bence oynanabilir. Bilmiyorum. Ardından bir tane daha e, level bir Water Machine Synchro Effect Monster var karşımızda. Şimdi arkadaşlarımız düşünüyor, Ursarctic destesini bilmeyen arkadaşlarımız. Level bir nasıl basacağız? Level bir Synchro nasıl basılır? Hangisi Synchro olacak, hangisi level'sız normal canavar olacak falan diye. Arkadaşlar bu e, Dark Synchro dediğimiz mekaniğe sahip olan Ursarctic Polar Star kartı, altında zaten kendisinin nasıl geldiği. Cannot be synchro summoned, must be special summoned from your extra deck by sending two monsters you control with a level difference of one to the graveyard. Yani arkadaşlar bu enteresan bir mekaniğe sahip. İki tane canavarın arasında bir level farkı varsa ve bunlardan bir tanesi tuner, bir diğeri de non-tuner olmak zorunda, kendisi geliyor.
Sonrasında e, bir tane level sekiz Ursarctic canavarını tribute'layıp elden ya da field'dan ve kendisini de targetlayıp tabii tribute'layıp bir tane level sekiz Ursarctic Synchro canavarını extra deck'ten getiriyoruz. Sonrası sonraki efekti gayet gayet yani bayağı iyi. Sonra kendisi şu efekti, Ignoring its summoning conditions, yani summoning şartlarını e, göz ardı ederek o kart geliyor. Ve your opponent cannot activate effects of monsters special summon from the extra deck that have a level. Level olan hiçbir extra deck'ten gelen canavar arkadaşlar efektlerini aktive edemiyor. Ee, çok çok iyi olmamakla beraber hiç de fena olmayan bir Bagooska efekti diyebiliriz arkadaşlar. Ee, yani dediğim gibi çok iyi bir efekt mi? Yani şimdi Link canavara vurmuyor ya da Xyz canavara vurmuyor onların level olmadığı için. Xyz'inkiler renk ve Link'inkiler de Link biliyorsunuz. Ee, metada kaç lira olduğunu düşünürsek de zaten hani hiçbir şey <laughs> yapmıyor şu anda Ursarctic Polar Star da. Belki daha sonra e, bir impact olabilir meta, bilmiyorum ama enteresan geldi. Sizle paylaşmak istedim. Ve arkadaşlar geldik Dune'un bu sabah, hatta birkaç saat önce çıkan support'una. Kendisi e, Unleash Greater Destruction with New Unchained Souls başlığıyla paylaşıldı. Ve arkadaşlar üç e, tane yeni Unchained e, support'uyla karşı karşıyayız. Bunlardan bir tanesi hiç kız kesmeden açıklayalım. E, Hakaishin Shavara Unchained Soul Savara olarak e, lokalize olmuş ismiyle beraber level altı Fiend Effect Monster arkadaşlar. Artworkleri inanılmaz gözüküyor bu arada. E, Hard Once per turn. Main phase'de eğer bu kart elde ise Quick Effect. Bir tane e, Fiend canavarı ya da bir tane set kartı destroylayıp kendisini special summonluyoruz. E, Fiend'e kilitleniyoruz bu kartla beraber. Eğer bu kart mezarlığa giderse direct olarak bir tane Unchained Spell Trap setliyoruz. Kombolarda yani benim bayağı hoşuma gitti. Kombolar kesinlikle kullanılacağını düşünüyorum. Quick Effect olmaları falan filan da e, bayağı iyi. Burada Unchained e, Soul Shyama var. E, kırmızı köpeğin mavi versiyonu bu. Bu da e, iki bin ve bin beş yüz, iki bin atak ve bin beş yüz defansa sahip. Yine altı, level altı. E, ta, kendi kontrol ettiğimiz bir kartı targetlayıp yok ediyoruz. Bu sahadayken tabii bunu yapıyoruz. Quick Effect ya da eldeyken falan filan değil. E, daha sonra e, sağdan bir tane Spell Trap yok ediyoruz. Kendi Spell Trap'imiz de olabilir. Rakibin Spell Trap'i de olabilir. E, eğer bu kart mezara giderse bir tane Fiend canavarı, bir tane de set kartı eğer senin kontrol ettiğin destroyluyoruz. Ve daha sonra bunu yaparsak kendisini special summonluyoruz.
Ama e, sahayı terk ederse destenin altına koyuyoruz. Aslında enteresan bir kendi kendine e, recovery'si var diyebiliriz. Ve e, yeni Link canavarı bayağı iyi. Unchained Soul King Yama. Kendisi Link iki Dark Fiend. Link canavarı ve iki bin atağa sahip. E, iki bin atak ve Link iki bayağı iyi. <laughs> İki tane Fiend istiyor bu arada. Hani Fiend'lar için jenerik de bir kart diyebiliriz. Ee, you can use first and second effect of this card's name each once per turn diyoruz. Ee, if this card is special summoned, bu kart special summonlandığı zaman bir tane Unchained canavarını desteden ya da Graveyard'dan ele alıyoruz. Güzel recovery. Önemli olan güzel efekti şu. If this, if a card you control, bir kontrol ettiğiniz kart ya da kartlar battle ya da card efektiyle yok olursa ve bu kart mezardaysa, you can banish this card. Bu kartı banishleyip special summon one fiend monster from your hand or graveyard, then you can destroy one card you control. Yani on numara bir recovery. Yani şeyde kombolarda nasıl şeyler çıkacağını düşünemiyorum. Gerçekten hoşuma gitti bu kartın efekti ee, ve yapabileceği şeyler özellikle, özellikle live team'de nasıl harmanlanır bilmiyorum. Ama e, Efe bu desteği kurdu daha önce. Yani önceki kartları var, supportları bekliyordu zaten. E, EdoPro veya daha farklı bir platforma şey yaparsa, bu kartlar gelirse kesinlikle testleyeceğiz. E, evet aslında e, böyle enteresan bir içerik yapmak istedim. E, hem yeni gelen Unchained'lerle hem e, diğer Dune kartlarıyla falan. Bu tarz içeriklere de devam edebilirim ya da etmeyebilirim, bilmiyorum yani. <laughs> Tamamen şeye bağlı. E, etkileşime bağlı. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Bizi e, takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi, zilleri açmayı ve Discord'umuza falan gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz ve görüşmek üzere diyoruz.